Güzel insanlar, iki güzel insan Hamit Altıntop ve Nihat Kahveci ile biraz futbol sohbeti yapacağız. İki ismi yan yana görünce aklıma gelen şeyi Nihat abiyle de konuştuk. Hamit Altıntop ismine sormak istiyorum. Bağcılar, Almanya'nın Gelsenkirchen kenti iki tane dünya yıldızı çıkarıyor. Ama biz en çok konuştuğumuz zaman buradaki takipçilerimizle işte bizde hiç yetenekli oyuncu çıkmıyor. 80 milyonluk ülke 8 tane ki 80 milyon değiliz belli ki. Almanya'yı da saymak lazım o sınırların içerisinde. Son günlerde zaten çok konuşuluyor. Nasıl oluyor da iki tane güzide adam bambaşka coğrafyalardan çıkıyorlar ve yeteneklerini bütün dünyaya kanıtlıyorlar? Ne dersin Hamit Altıntop? Hem bir Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu vasfı da var ve bize söyleyeceğin çok değerlidir bu konuda diye düşünüyorum.
Ya ilk önce bu Allah'ın verdiği bir yetenek var. Ondan sonra senin inancın, motivasyonun, istikrarlı olma için devamlılığa gerek olduğuna inanıyorum. Ve bunu özgüven açısından, ileriye taşıma açısından benim şahsi fikrim Avrupa maçları. Avrupa maçlarında o platformda yer aldığında farklı kişilikler, farklı kültürler, farklı dillerde o insanlarla, o futbolcularla mücadele ettiğinde ve ayakta kalabiliyorsan ve üstüne yeri geldiğinde domine bile edebiliyorsan o seni farklı yerlere taşıyor ve vizyonun artıyor. Bu arttıkça önünde de çok iyi örnekler varsa benim şahsi fikrim veya işte tecrübem kendi alanımda Almanya'da çok iyi örnekler vardı. Yani Allah bize Oliver Kahn'la oynatmayı nasip kısmet etti.
Düşün yani.
Yani işte rakibimiz her hafta sonu bir ayrı bir yıldızdı.
Efsane.
Ballack vardı, Yıldıray'a karşı oynuyordu. Hep orta sahada kıran kırana mücadeleler, hep ayakta kalmak zorundasın.
Tabii.
Dortmund'da benim ilk maçımda karşımda Ambrosio, Rosicky, Koller. 2003. <laughs> Anladın mı? Yani onlarla büyüyorsun ister istemez. Onları takip ediyorsun, onları yeri geldiğinde kopyalıyorsun, onları örnek alıyorsun ve her hafta, her gün idmandaki tempon, inancın ve üstüne koyarak, üstüne koyarak gitmek.
İzliyorsun. Bir ara dedim Beckenbauer, Rummenigge'leri falan örnek verecek. Allah'tan oralara girmedi.
Nihat abi hani milli
Effenberg falan değil mi?
Ya orada ama orada bir şey eklemek
<laughs> Mateus.
Mateus dönemi değil ya, var mı?
istiyorum bak
Yok canım yok Mateus o.
ama bak orada öyle bir şey eklemek istiyorum. Bak, sen röportajdan sonra Matthäus'la işte röportaj yapıyorsun. Ben hatırlıyorum burada 2005 Almanya maçımız vardı Ekim'de, hatırlıyorsan önlü arkalı oynamıştık.
Evet. Evet. Evet.
Milan hikayesi oradan Şenol Fatih Hoca'yla.
Evet. Ne gol atmıştın o Milan'a ya.
<laughs> Orada atıyorum yani.
Kaç metreden? Hoca burada Milan dedi ya. Şimdi hoca kadroyu yazıyor, tamam mı? Volkan yazıyor. Sağ bek oynuyor o dönem. Hoca böyle yapıyor. Milan yazdı. Herkes böyle bir durdu. Milan kim? Aa Hamit.
O hafta Milan'a Şampiyonlar Ligi'nde gol atmıştım.
30'dan vurdu. Gol attı. Tabii. Ama ne gol yani.
Milan yazıyor.
Yani işte Fatih
Tabii tabii.
Ha, süpermiş.
Hocaların esprileri, böyle geçişleri, yumuşaklığı, kalitesini arttırma açısından çok iyi şeyleri vardı.
Evet.
Demek istediğim, röportaja Matthäus'a gidiyorsun.
Banket oluyor maçlardan sonra Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'te. Beckenbauer'le oturuyorsun.
Ya şaka gibi.
Vay.
Hayır, anlatıyorum.
Rummenigge'ler.
Yani ister istemez o süreçler, o dönemler şimdiki hayatıma bir nevi kalite ve ciddiyet katıyor. Yani o insanların davranışları, hareketleri, işte bizim yollardan geçmişler, başarılı olmuşlar, şimdi yönetim kısmına geçmişler veya işte medya yönüne geçmişler.
Tabii.
Onları nasıl bağdaştırabiliriz? Hepsi birbirine bir zincirleme gibi görmek lazım. Bir halka aksadığında öbürünü de etkiliyor. Onun için herkes birbirine pas atıyor.
Evet.
Olumlu paslar, ayağa paslar. Zaten günün sonunda o havuz büyüdükçe herkes ondan faydalanacaktır zaten.
Şimdi ben de farklı bir konudan bakayım soruna.
Nihat abi.
Şimdi biz Türkiye'de şöyle bir yetiştirme tarzımız vardı. Anneler, babalar ya da amcalar, dayılar, büyükler hep bize şöyle dediler. Küçüklerini sev, büyüklerini say dediler. Ama hiç demediler kendini sev, kendini say. Biz bunu unuttuk. Hep başkasına göre hareket ettik. Otururken aman bir büyüğümüz var dikkat edelim. Aman küçük var sevelim. Tabii onu da yapacaksın ama bence en önemli şey kendini sevmek, saymak. Bunu neden söylüyorum? Beşiktaş A takımında oynamaya başladım. 18 yaşında sahaya çıktım. Ama bana ne özgüveni aşıladılar. Hiçbir şey bana aşılamadılar o konuda. Avrupalılara hep hayrandım. Bunlar sahaya böyle çıkıyor, dik çıkıyor, özgüvenliler, rahatlar. Biz hep bir tedirgin çıktık. Çünkü çocukluktan hep tedirgin yetiştirilmişiz. Bence bunu biraz değiştirirsek, insanların kendisini sevmesini, saymasını arttırırsak zaten o kişi o özgüvenle, yeteneği de varsa, güzel de bir eğiticiyle çalışıyorsa, teknik direktörü iyiyse eğiticisi, bir yerlere geliyorsun. Biz bir yerlere geldik, çok güzel söyledi. Doğuştan yeteneğimizi keşfettik. Nasıldı? Bağcılar'da işte soba borusu vardı. Atıyordum, elim iyi dedim. O sobaya da yakmak için kömürü bodruma indirirken, merdivenlerden inerken aa koordinasyonum iyi dedim Hamit. Sonra kardeşlerim var 3 tane. Çorap top yaptım, bir sektirdim, ayağım iyi dedim. E ben ne olacağım? Topun peşinde koşacağım yani çocukluktan. Sonra da kendimizi yetiştirdik, futbolcu olduk. Ama bugün artık şartlar çok iyi. Bir ama anne babalar kimi çok kasıyor ya.
Şunu fark ettim mi? Evet.
Kimi anne baba teknik direktör olmuş. Abi bırakın çocuğu bir keyif alsın belli bir yaşa kadar. Yarışmacı kimliği olmasın değil mi? O zaman çok kişi yetişir yani.
Şöyle bir fark hissettim Nihat abi. Aynı milli takımdasınız. Sen Bağcılar, Gelsenkirchen ya. Hani Avrupa'da ve Almanya'da yetişmiş Hamit ya daha farklı ya.
Hissettim abi.
Daha mantalite, fiziksel gelişim.
Hissettim. Bak o Avrupalı derken Hamit'i de işin içine katarak o Avrupalılığından değil.
Evet.
Orada farklı yetişmiş.
Evet.
Bunu almış.
Maçtan önce nasıl konsantre olacağını daha iyi biliyor. Sahanın içinde nerede duracağını, ne yapacağını daha iyi biliyor. Taktiksel olarak benden daha iyi, daha özgüvenli duruyor yani. Hamit de öyle, Halil Yıldıray'la oynadım. Kaç sene aynı odada kaldım. O da öyleydi. Ben maça çıkmadan belki 24 saat düşünüyordum. Yıldıray zamanı geldiğinde düşünüyordu, abartmıyordu yani. Biz mesela pazar günü bir derbi oynayacağız. Pazartesiden başlıyoruz.
Maça çıkmadan yoruluyor.
6 gün maçı düşünüyoruz.
<laughs>
Stres, stres, stres. Maça bir çıkıyorum böyle yapıyor. Ya ayaklarım tutmuyor diyorsun. Orada öyle bir şey yok işte, değil mi Hamit? Ya bunu da abartmamak da önemli. Konsantrasyonu da abartmamak önemli yani.
Bir farklılık da şu mudur Hamit abi? Dünyayı gezip Türkiye'ye geldin Galatasaray'a. Nihat abi çok İspanya'yı fethedip tekrar yuvasına döndü. Evet. Ve biz hep şunu mesela başka örnekten vereyim. Yarım sezon sonra Emre Belözoğlu Atletico Madrid'den Fenerbahçe'ye geldi. Hep hala o dönem şöyle konuştu. Emre yarım sezonda Fenerbahçe'yi şampiyon yaptı. Çünkü çok dolu geldi. Yani bacaklar dolu geldi. Öyle bir antrenman yemiş ki yarım sezonda Türkiye'nin üstüne çıktı. O antrenman farklılığı bizim aramızdaki bir geyik midir? Gerçekten var ve biz bu konuda da eksik miyiz? Kültürün dışında bir bilimsel eksikliğimiz de var mı yani?
Ben 3 ligde 3 tane şampiyonluk gördüm. Bu herkese de nasip olmaz, çok şükür.
Kesinlikle.
İspanyollar biraz daha bize yakın, hayat rahatlıkları filan. Ama tarihte de bu ispat etmişler. Futboldaki ciddiyet ama devamlılık açısından ve bizden farkı yaratan bilime önem vermeleri onları tarihte farklı bir yere taşımış. İşte dünya şampiyonası, Avrupa şampiyonası, kulüplerin zaten başarıları hiç konuşmaya gerek yok. Dünyada bir numara Real Madrid'le Barcelona. Kesinlikle çalışma metodu, devamlılık ve her hafta sonu çıktığın maçtaki ciddiyet, rekabet seni büyütüyor. Onlar da bunu bütün ülkeye yaymışlar. Yani kasabasında da en büyük şehri Real Madrid veya işte Barcelona şehrine de bunu yaymışlar. Ve burada adil bir şekilde oynanan futbol hemen hemen aynı. Hemen hemen aynı. Amatör futbol bile göze hoş geliyor.
Evet.
Evet.
Bir sistem var.
Anladın mı? Yani orada futbol oynamak doğru kurallarıyla oynamak. Doğru aktarmak. Yani burada süper Lig'le amatör ligi çok farklı olmaması lazım. Evet, seviye, güç, hız, kalite farklılığı ama kurallar veya işte oynanma şekli, şema ya hepsi birbirine yakın olması lazım.
Oynama şekli.
Bu eşitliği ülkemizde sağlamamız lazım. Fark budur. Çalışma metodu ve şartlar. O şartları nasıl yerine getireceğiz? 40 tane çok Şahşa işte statlar değil de 100 tane saha. Çünkü bu çocuklar sahaya inmesi lazım. Evet. O statları senede ve ayda 2 defa kullanıyoruz ama o sahayı her gün kullanacağız.
Her gün.
Sağ ve güzel zemin.
Ve ondan sonra insana yatırım yapacağız.
Güzel zeminde var.
Hakem, temsilci, gözlemci, futbol ahlakı, değerleri. Ondan sonra bakacaksın ki öyle güzel şeyler ortaya çıkacak ki ve ebeveynler de keyif alacak. İzlemeden keyif alacaklar.
Ben de İspanya'dan örnek verdim.
Yani elini ayağın titremesi lazım. O maçı izlediğinde ben de oynamak istiyorum.
Evet.
Ama genelde aynen. Yani o noktaya getirmemiz lazım. O kültürü yaymamız lazım. İspanya'da bu var. Almanya'da bu var. Yani hafta sonu bir maça gitmek bir şölen gibi ya.
Tabii.
Maç öncesi sonrası.
Ailesini alıyor yanına, çoluğunu çocuğunu.
Burada dediği gibi maça hazırlanıyor. Maça çıkmadan zaten pili bitmiş.
Paniksin. <laughs> Paniksin.
<laughs> Pili bitmiş. Ne keyfini alıyorsun, ne yeteneğini gösterebiliyorsun, ne verimli olabiliyorsun.
Yo.
Çünkü biz maalesef öyle bir noktaya gelmişiz ki oyunu kazanmak için oynamıyoruz. Kaybetmemek için oynuyoruz.
Evet.
Bravo.
Ne oluyor? Derbiler 0-0. Abi 3-3 bitsin, 4-4 bitsin. Biri yenilsin, biri kaybetsin.
İzleyenleri unutuyoruz keyfi.
Herkes kazansın.
Evet.
Herkes kazansın.
Futbol kazansın.
Oraya geleceğiz ama Allah'ın izniyle geleceğiz.
Ya şimdi öncelikle İspanya'da Hamit de bulundu. Ben tabii ondan çok daha uzun süre bulundum. Benim konuşmam gereken bir kere sistem. Çok güzel bir şey söyledi. Diyelim ki Villarreal A takımı değil mi? 4-4-2 mi oynuyor? Genç takım en ufağı da 4-4-2 oynuyor abi. O çocuk öyle yetişiyor. Mevkisinde ne yapacağını bilerek. A takım ne idmanı yapıyorsa orası aynı idmanı yapıyor. Oraya gelen hocayı ona göre seçiyorlar. Sisteme göre. İspanya sistemi nedir? Topa sahip olacak çok. Rakip sahada oynayacak. Döneni alacak. En kısa sürede tekrar atak yapacak. Bitirecek pozisyonu. Bu ta altyapıdan gelerek çalışılan bir sistem oluyor. Ne oldu İspanyollar? Dediler ki biz böyle çok tekniyiz, tekniyiz, tekniyiz ama bir Almanya'ya karşı oynuyoruz. Yeri geldiğinde bir fizikli İngiltere'ye karşı oynadığımızda sıkıntı yaşıyoruz dediler. Biraz da saha dışında bireysel idmana döndüler. Kendi eksiklerini tamamlayacak idmanları yaptılar. En önemli şey bireysellik. Almanlar da bunun tam tersini yaptı. Almanya formayı koyuyor, yarı final görüyor abi Avrupa Şampiyonası'nda. Yarı final görüyor Dünya Kupası'nda. Neden? Bunlar önceden kontrol pası bilen oyuncular vardı. Disiplinlilerdi, fizik olarak iyilerdi. Dediler ki biz artık biraz daha topa sahip olalım dediler. Bir yatırım yaptılar. Yetenekli işte Mesut'ları buldular, başka oyuncuları da bulup işte İlkaylar filan derken İspanya, Almanya karışımı bir futbol bulup 2014 Dünya Kupası'nı kazandılar. Biz Türk oyuncusu kadar belki yetenekli oyuncu yok. Çok yetenekliyiz yani. Ne yetenekli oyuncularımız var. Ama bizdeki eksiklik Mesela benim yeteneğimden Hamit'in sahanın içinde yararlanması lazım. O kombinasyonu yapmamız lazım. Biz orada eksiyiz. Takım oyununda eksiyiz. Bireysel olarak çok hırslıyız, azimliyiz, seviyoruz formamızı ama arkadaşlarımızdan yararlanmayı bilmiyoruz yeteneklerinden sahanın içinde. Takım olarak oynayamıyoruz. Bunu geliştirirsek çok daha iyi olacağız diye düşünüyorum ben.
Bence bu iki güzide insanın sadece burada 10 dakikada söylediklerinden değil, deneyimlerinden ve kendilerine biriktirdiklerinden de Türk futbol kültürünün istifade etmesi lazım. Bunda da çok büyük eksikliğimiz var. Biz hep söylüyoruz 2 yıldır bu kanalda. Ama iki güzide insan, iki güzel insan, iki kıymetli abilerim Yaygara TV'de, YouTube'da konuşmaya devam ediyorlar. Çok tatlı muhabbet var. Bu bitti. Oraya doğru sizleri davet ediyoruz efendim. Görüşmek üzere. Sağ olun. Abiler çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.